Hepinize merhaba Lora. Lan çiçeğim görünmüyordur. Hepinize merhaba Loralarım. Lan ne yapıyorum?
Hepinize merhaba Loralar.
Lan Türkçem bu.
Evet.
Şimdi bugün videomuzun konusu yok. Uyuyacağız.
<laughs>
Şaka yaptık, şaka yaptık ya.
Evet, videomuzun konusu yok arkadaşlar. Siz buna bakmayın.
Ya şimdi... O ne lan?
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, devam edelim.
Bu biraz Pinterest'te görünüyor. Neyse şimdi bugün benim dedim vardı. Kızım birinci bölüm diye video çekmiştim. Hatırlıyorsanız yani. İzleyenler de. Onun evine gideceğiz. <laughs> Soya ile onun evine geleceğiz.
Oo.
O ne lan? Oo. <laughs> Neyse bak.
Arkadaşlar Pinterest keşfetimde pembe göz gördüm de. İlk defa görmüş bile.
Benim üzerimde pembe. Bakın bu üzerimdeki kıyafet yeni geldi.
Bakayım. Hangisi lan? Bu. O bana da geldi. Ben onu sana giydirdim. Yemin ederim bak.
Bak burada şapkası da var ama.
İstersen göstereyim bak.
Sana bir şey göster. Bir şey göster. Bunun şapkasını ben buraya ayarladım. Neyse bizim videomuzun konusu o değil. Haydi sahura, haydi sahura. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah, elhamdülillah ya Rabbi. Ya Resulallah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Çocuklar sizin kulaklarınızı alıyorum. Niye? Niye? Ya hayır anne ya. Hay. Ya anne o zaman ben de bunu. Ya Allah. Geberirsin. Ay seni doğuracağım taş doğur. Ana yürü git ya, uykumdan uyandırdın zaten. Merhaba. Kızlar uyanın ya. Kardeşinize bakacaksınız. Ne? Ne? Loya'ya mı bakacağım ben? La ben Loya'ya bakmayacağım. Bakmazsan sana tablet yok. Tamam Loya. Lan. <laughs> Lan niye uyandırıyorsunuz? Soya koş. Koş Soya.
Neden?
Canım işte ya.
Oh,
Otur sadece oturma ya da çocuk yok.
ruh hastası ya.
Lan bir söz sallarlar. Kızım, anasının kuzusu ne oldu? Uykum böldündü.
<laughs>
Lan! O ne canım? Niçin bağırıyorsun lan?
Ben bu yemin eve giriyorum.
Ne diyor lan bu? Şimdi evet, mahallede olduğum için ses yankılanıyor. Şimdi Lora'larım
Yo, yankılanmıyor, kudurma.
yankılanıyor. Neyse perdesini açayım, annesini kutusunu. Lan bu ya ne yapıyorsun? Git, bu kıyafetler neden iki tane var?
Yürü git lan.
He. Şimdi bunu annem. He anneciğim. He. He.
Arkadaşlar benim kanalıma da 24 saat boyunca yurtta kaldık diye bir tane video gelecek.
Gizlice yurtta kaldık.
Ama gizlice, evet. Gizlice.
Çünkü biz yurt okumuyoruz. Evet.
Aynen.
Ağlayın, ağlayın biz yurt.
Ağlayın bebeler.
Ah, şaka
Arkadaşlar özür dileriz bu arada, şakasına diyoruz.
şaka yapıyoruz. Biz şakacıyızdır.
Aynen.
Bu fırlıyor mu? Forma fırladı lan.
Sesi fırlasana lan.
Aa, yok oyunun sesi geliyor. Bakın yurdu burası.
Aynen.
Ben de aa.
Oğlum biz görmüyorlar ki.
Lan benim saçım niye değişik amına?
Senin saçın buydu amına.
Ya değiş bak benim saçım.
Hayır, senin saçın yine bu. Bak.
Ya şey o saçı ben bir gün boyunca Lisa olduğum için yaptım. Lisa'nın saçı buna benzedi.
Ya benim.
Lisa'nın saçı ona benzediği için ona yaptım.
Ama senin saçın da burada böyle.
Ya o böyle. Bak bunun kahkülleri var. Burada kahkül yok. Ama bu uzun, bu kısa.
Aa evet. Aman olsun ya, ölüyor mu?
Neyse bir şey. Evet.
Hayır.
<laughs> Orada kaldı ağlayayım. <laughs> Şimdi biz videomuza devam.
Aşk olurum, ağlayın. Biz burada.
Anne. Ne? Tamam bir sus artık sen de. Lan götüm niye doğdum ben sana? <laughs> Şimdi o.
Arkadaşlar gerçekten bana götüm döndü. Bu benim gözüm için. Benim gözüm pek...
Anne.
Benim gözüm iyi tablo oldu gerçekten de. İyi tablo.
Ev yapıyor şu anda. Benim de gözüm geçen taptaydı. Neyse. Anne. Şimdi sen hazırlanmışsın. Beni bu yakıp neye gideceksin? Ablam sen. Ben sen.
Ben bir de gargara alacağım.
Ne gargarası lan, ne yapacağım gar? Hayır o şey düzenliyor.
Ben yurtu ayarlıyorum.
Ev şu. Lan yeter ulan!
Ne oluyor lan? Tövbe ödüm koptu lan.
Şöyle koy. Şimdi kızım ben benim bir tane yeter Emine de şimdi vallahi başlayacağım.
İyi ki de 2 sene olmuş. Oo. Kız suyum geldi.
O ne lan?
Oo,
Lan saçım boyanmasın.
hayır saçım boyamıyor lan bunlar. Sonra bir gerçekten boyuyormuşum. Neyse arkadaşlar benle ilgileniyor.
<laughs> Ne gülerim ha.
İlgilenmiyor, kudurun.
Anne şimdi sen hazırlanmışsın da neye gidiyorsun? Kızım ben sana ablamlar bakacaklar. Benim bir tane filmim var. Filmin evine Soya'yla gezeceğiz. Değil mi Soya?
Kimin evine? Evet.
Ben bu ne diyorum? Şimdi anneciğim seni giydirelim.
Oo, benim bilgisayarım senden daha güzel biliyor musun?
Ne?
Bak benim bilgisayarım bu, senin bilgisayarın bu.
Olsun neyse bu. Ya beni kudurtmaya çalışıyor.
Evet. Çünkü kudurtma bugün.
Benden çıkıyor.
Ben kudurtma makinesi. Sen kudurma makinesi aşkımsın.
Lan bekle. Şimdi bir Soya'lar ben bir şey yapacağım. Ay Soyalar diyorum, alışmışım. Soya'nın kanalında çekmeye.
<laughs> Ay sanki 1000 tane video çektim benden sonra.
İşte 5 tane çek. Birisi değil de 4 tane video çek. Ay ne kadar zekiyim ya.
Ay kesin ya. Bizim sen eksik geliyor.
Benim kanalımda.
Bizim oyun kanalımız açıldı. Hemen abone olun. Linkini.
Abone olun lan.
Allah, ne buldum lan? Çok güzel.
Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun?
Civciv buldum.
Değil mi?
Yemin.
<laughs>
Giderken lan! O civcivi mi koyacağım, bunu mu koyacağım? Civcivi koymayacağım.
Bunu koy bence. Bence civciv koy, civciv.
Civciv koymaktan vazgeçtim. Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim.
Özür.
Öküz. Okuz. Arkadan sesler geliyorsa.
Aynen aynen aynen.
Neyse bulamadım. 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 Ağlayayım.
Abi ben de 50.000 kere video çekmeye çalıştım. Olmadı.
Çıkamıyorum. He al. Ay benim kızım ya.
Hayır. Arkadan sesler gelip duruyordu.
Ya bende de öyle oluyor bazen. Bak mesela ben video çekiyorum. Pat diye arkamdan annen yemek hazır diye giriyor.
Ay evet. <laughs>
Çok kötü oluyorum. Tam videonun.
Ben de öyle çekmeye çalışıyordum ya.
Bak tam videoların sonunda Allah ne yapayım. Bak benim bir tane videomda da abim odama gelmişti.
<laughs>
Ama yolladım. Neyse.
Konuşmadan yolladın mı?
Ya perde, kızlar siz de üstünüzü değiştirin. Kardeşiniz bile değiştirdi. Siz hala hayvan gibi duruyorsunuz.
Aynen.
Senin çocuğun nerede?
Ne bileyim.
Hemen çağıralım çocuğunu. Çocuğun nerede lan?
Oğlum benim çocuğumdan ne istiyorsun lan? Aa benim çocuğum da filme girsin lan o zaman.
Benim çocuğum da oynamıyor. Senin çocuğun nasıl oynayacak abla?
Ne bileyim benimki oynamak istiyor böyle şeyleri, hevesli benimki.
Bir dakika ince lan, bir çık odana.
Bir dakika arkadaşlar.
Ay, ay.
Ne oldu?
Burnuma sinek değdi.
Arkadaşlar bir dakika Gökçe ay Laura, lan Laura'ya bir şey söyleyeceğim. Gökçe ay Laura.
Ha. Evet.
Bak be bak be bak be.
Ha.
Bu üstü istiyor mu?
Olur.
Bir dakika bir de kendimi de göstereyim.
Buluşmalarım
Sence en çok hangimize yakıştı?
bence bana.
Bence de.
Ay çok güzelim.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
İşte bu çiçek gibi duruyor bak. Neyse biz videoya devam edebiliriz.
Evet. Evet. Edin.
Bunu ben yiyeceğim. Yok bak bunu sen bunu.
İzin veriyorum.
Lan yapamıyorum. Bak.
Oh canıma da değsin, yapamam.
Allah. Bizim pijamalarımız iki de ağlar.
Ay bu senin pijaman.
Şimdi aç. Bakın ben pilgrim. Şimdi bir bu çocuklar Doralarım bu çocukların üçü şimdi lan burada kıyafet kalmıştır.
Bunu ben sen istemiyorum. Laura!
He canım.
Şu üstü istiyor mu? Ay.
İstiyorum.
Uf ya. Ay pardon bu üstü bu üstü bu üstü bu üstü.
İstemiyorum, onu istiyorum.
Hayır ben onu alıyorum. Onu ben kendim alıyorum.
Ama bana az kıyafet koyuyorsun.
Hayır sen ben bir sürü kıyafet aldım lan.
Aa, çok güzel.
Ama tamam, al bunu da.
Güzel oldu. Güzel oldum lan. Oha, bende kaç fazla kıyafetim var lan.
Bunu istiyor mu? Bunu istiyor mu?
Olur.
Tamam. Bunu da alıyordum.
Şimdi bir dakika, biz video son oynaya koy. Şimdi bu işi bu kıza bakacak. Nerede benim kızım? Evet, buradan bakacaksın.
Bunu istiyor mu?
İstiyorum.
Tamam ama bu pijama benim canımın içi. Sana bunu aldık.
Onu bana ver ya Allah'ım ya Rabbim. Gel.
Ya üstlerim eşit oldu. Sus. 2, 4, 2, 4. Tamam, eşit oldu. 5. İkimizinki de 5.
Bir de artık yurtta kalacağız. Şeyin kanalında.
Aa, evet.
Ben kendime yanıma bıttık kızımı almak istiyordum ama almayacağım. Hiçbir çocuğumu almayacağım.
Alamazsın çünkü yer yok.
Bir yatağa kaç kişi yatılıyor? Bir dakika bakabilir miyim?
2.
Bir dakika. İki kişi yatılıyorsa birini çağırabilirim.
2 yatağa da.
Evet.
4 kişiyi çağırabiliriz.
Ya dört kişi çağırırsak
Kalabalık oluruz.
Lori ile Lori'yi çağıralım. Ama senin kızın gelemez.
Efe hep senin kızların geliyor ya.
Benim kızlarım 3 kişiler. Seninki bir kişi. Neyse biz videomuza devam edebiliriz.
Neyse boş ver, kızlar gelmesin lan, biz kendimize özel yapalım. Onlar çok iyi koşamıyor zaten.
Şimdi siz burada bakacaksınız.
Arkadaşlar biz sporcuyuz. <laughs>
Evet, o yüzden çok kiloluyum ben. 39 kiloyum.
Ben de 20 kiloyum arkadaşlar.
Yalan anlatıyorlar.
Evet. 20 kiloyum ben. Dün hastaneye gittiğimizde tartıldı.
Ben lan tamam vurma lan. Ben 30 kiloyum.
Arkadaşlar
Yaşımı söylemem asla. Hayır olamaz asla.
neden? Çünkü içip içip döversin. Yok. Kullanmam diyorsun. Adam değil. Oğlum nefesim bitti ama hala nefes
<laughs> Abi abi ne alır kayma. Ay. Götümün üstüne düştü. Götümün üstüne düştü.
Düşmedi, yalan atıyor.
Al. Sen senden bir şey alabilir miyim?
Hayır. Bunu alacağım.
Evet.
Hayır.
Ya nereden anladın? Şimdi aa kamera! Lan Lori. Ay Lori kim lan?
Bunu istiyor mu?
Hayır.
Ama güzel bak.
Tamam. Tamam. Çok güzel oldum. Benim çantam yok. Senin iki tane çantan.
Lan senin çantan var.
Ama senin iki tane.
Bunu ben çarşıya falan giderken kullanıyorum.
Ben de çarşıya giderken.
Sen benimkinden alıyorsun.
Ya tamam, biz videoya devam edeceğiz.
Aynen net. Sen bana da karışma yani. Hı.
Karıştırma. Şimdi videoyu durduruyorum. Ama şimdi çocuklar benim eşek çocuklar. Lan Loya ne kadar rahat. Loya hiç konuşmuyor sen videolarda. Konuşmuyor. Evet.
Evet.
Valla.
<laughs>
Benim evim harika.
Benimki de.
Senin evin mi var?
Bizim yurt odalarımız çok güzel arkadaşlar.
Şimdi siz Loya'ya bakın. İstediğini yapın Loya'mın. Lan. Değil.
Gökçe ya gözüm iltihaplı bak. Bak.
Bakın. O he he. Şimdi yağmur yağıyor. Biz şemsiye alacağız.
Nasıl yağıyor? Yağmıyor.
Ya siz daha yağıyor olarak hayal edin. Çocuklar.
Arkadaşlar onu bir tane hileyle alıyorlar da biz hile yapmayı sevmiyoruz.
Benim oyunum hileli, ağlayın.
Ben zaten onu bir keresinde yazmıştım.
Nasıl yap?
Lora'nın Toka Bokası hileli demiştim bir tane videoda.
Evet. Şimdi Lora'larım. Şimdi yeter be. Gel sen de şuraya yap Allah'ım. Allah'ın soyası.
Lan bana Allah'ım diyemezsin. Ben seninim.
Allah'ın. Oh.
Ben seninim canımın içi.
Lan çok güzel bir tabiri. Otulan.
Aşk meleğim benim.
Neyse biz burada aşk yaşarken siz de gidin videoda.
Aynen videoyu biz burada aşklaşarken ne yapıyordunuz lan? Öyle oturuyor muydunuz? Like atıp abone olsaydınız.
Bakın şöyle gözleriniz kalp oldu.
Evet.
<laughs> Normal.
<laughs> Birbirimizi çok seviyor.
Hangi şemsiyeyi alsak? Şurada bak şemsiye.
Ben pembeyi alalım diyor.
Hangi pembe?
Şu pembe. Bu daha büyük ya. Sen tut.
Sana da verelim.
<laughs>
Sen sarı mı istersin pembe? Şu pembeyi mi?
Ben pembe. Tek kişi olduğum için.
Bunu mu istiyorsun? Ama bu çok çirkin ya.
Hakikaten lan bu bok gibi.
Sarıyı alalım. Sarı sarı.
Hani sarı. Sarı kanarya.
Beş. Çok güzel oldu.
Evet.
Hadi gidiyoruz. Kapı açık kalmış. Allah belamı verdi.
Kapının şifresi açık kalmış.
Tamam. Lan kapatmayı unuttum.
Arkadaşlar. <laughs>
Hadi çıkıyoruz biz. Lan! Şimdi biz geldik. Şuraya bırakacağız şemsiyelerimizi.
Ay çok güzel yağmur yağıyor da o yüzden biz suyun orada oturuyoruz arkadaşlar.
Hayır yağmur durdu ya. Ona bakmayın. <laughs> Şimdi soya burası.
Şimdi evet.
Soyan burası nasıl?
Bakayım tam görmedim. Çok güzel. Mük. Hatta.
Şurada şu annenin, kötü annenin çayı ben içeyim ya da sana ikram edeyim. Ama 5
Yok aman içmem ben kötü annenin çayından.
yıllık. Ya anne bırak.
5 yıllık mı? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe.
Karakterleri de çağıralım, durun.
Nazar değmesin inşallah çaya.
Karakterleri çağıralım, durun. Kim nerede?
Aynen karakterleri unuttuk. İkisini getir. Sen de gel.
İyilik meleğini de getirelim.
İyilik meleği.
Bu kim lan?
İyilik meleği değil mi lan bu?
Bu Rabia'nın çocuğu lan.
İyilik meleği kim?
Bunların kızı dışladığı kız işte bu.
Ha, iyilik meleği.
Boş ver neyse.
Akoslar.
Gelin bakalım bu dünyanın en çirkin kızı. Lan teyen kızı.
Hayırdır?
Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır?
Hayırdır?
İkra sen şey biliyor musun? Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır?
Hayırdır? Hayırdır?
Hayır.
Hayırdır?
Abla hayırdır bir kere hayırdır der. Hayırdır? Hayırdır kapıdan başlıyor. Hayırdır.
Halilerin IQ'ya bak. Kız saklambaç oynarken ağacın arkasına saklıyor.
Sevgili.
Halilerin yerini söyleyelim mi? <laughs> Söyleyelim gel. Ağacın arkasında. <laughs>
Şimdi gel lan devam edelim. Şey. Gel.
Sen.
Ya, ben pick me değilim de benim karakterim öyle ya.
Bu pik mi siz buna bakmayın ya.
Ben her zaman gibi iyi kalpliyim.
Sen daha iyi kalplisin ya.
Bir git be. Abla, fanınım abla. Arkadaşlar bunun saçı aslında benim saçımın rengindeydi. Ben bunun saçını boyadım.
<laughs> İyilik perisi bile yani özenti olmuş.
Bir dakika bizimkiler
Bunlar ben sevgili ya.
sevgililer ya. Karıyla Sonya.
Karıyla Soya mı?
Benim kocam lan.
Evet.
He.
Lan Soya'na.
Bir dakika
Lan Soya da benim. Bana ne?
Ben Lora'yım.
Bana ne?
Şimdi ben burada yemek Abla bir şey diyeyim.
Sare bana. Ben Sare'yi istemiyorum.
Abla. Ben burada yemek yemek istemiyorum ya. Ablam film ya öyle. Film film ağlama. Abla belim ağrıyor ya. Belim ağrıyor. Ne yapayım? <laughs> Ben zengoyum ben zengoyum.
Çok zenginsin ya kesin.
Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim.
Lan ben bu filme nasıl alışacağım?
İkimizin dizisi bu arada. Onun kanalında çekiyor.
Kardeşler ne ya? Kızım ne ya hatta? Kızım ne? Kardeşlerim diyorum. Neyse güzeldir ya hadi.
Ya benim yeni bölümü gelsin mi? Çok sevmişsiniz. Yeni bölüm gelsin mi?
Ne diyecektim lan ben? Senaryosu olmayan bir filmi nasıl çekeceğiz acaba?
Senaryosu var canım.
Bir şey... Ananı.
<laughs> Lan ben ne diyorum? Küfür etme. Hayır. Bu 5 yıllık çay. Ablam gel. Canım benim. Her günüm. Sen artık şu 5 yıllık çayını içer misin? Canım o çay mı?
Gülüm az sonra içeceğim merak etme.
Abla 5 yıllık çayını.
Kuzum.
9 9 5 yıl oldu. Gülünce ışık saçan tüm gözler yaşla doldu.
O gözler o gözler ağlama olmaz artık.
Ağlama duymaz artık belki olmuş.
Bir varmış bir yok oldu. Lan ben yanlış söylüyorum. Hadi arkadaşlar devam. Videoyu biz öyle bıraktık.
Lan takalım bir dakika. Ben gözüm dağıldı bir saniye.
Hallerine daldı. Ne gözün lan?
Ben önceden sevmiyorum ben.
Biliyorum senden küçük o. 7 yaşında, 8 yaşında, 10 yaşında, 1 yaşında.
Bebe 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 bebe. Gözümü kapattın aralarım ya.
Neyini kapattı saçını mı? Arkadaşlar çocuğu veriyorum.
İkra sen şeyi hatırlıyor musun?
Neyi?
Ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim ulan, ben yiyeceğim. Arkadaşlar benim kanalımda yayınlandı o. Bunun kanalında değil.
Ben yiyeceğim. Ağzıma girmiyor. <laughs> Ağzıma girmiyor yemek.
5 kere o yerden çıktık.
Ya 5 yıl yani 5. dünyası başı. Neyse. LOL. Lan ne sor? Lan yürüyün gidin siz şu anda. Gidin lan. Yürüyün.
Arkadaşlar bu kızı terlikle döveceğim. Çok
Ama ben iyilik belli. İkra.
Ha?
İkra koş. Bak.
Aha, onu ben de biliyorum.
Bak. Lan ben daha yeni öğreniyorum.
Yeni mi öğreniyorum?
Bu eve hiç taşınmadığım için.
Ay.
Ablasının tarihini giymiş.
Yo yalan atma.
Lan kafama buraya yalan söylemiyorum diye.
Ya yalan söylüyor arkadaşlar.
Gel ya şimdi şurayı puanlayacaksın ya.
Ve bok gibi.
B yazıyor lan. Balcı Rabia Balcı.
İşte bok gibi.
Ne?
Bok gibi B. B ile başlıyor. <laughs>
Ha! Arkadaşlar biz 7'ye kadar dışarıda oturuyoruz. Alayım. Neyse.
Yani Afyon'da ezan okunana
Ya kafama ne atıyorsun? Ancak çocuğum.
çöp.
Donuna bas. Hadi şurayı puanlayacak. Gel otur yanıma.
Ya puanlamayacağım, yürü git lan.
Ya videonun konusu bu.
Dur. Bekleyin arkadaşlar, ben geliyorum.
Bekliyorum.
Siz konuşun konuşun. Doğru.
Loralarım. Vardı benim seninle yüzünde ayrı bir gülümseme.
Bekle.
Hayat geçmiyor böyle. Bilemiyorum ama.
Aa!
Aa! Ay şimdi olayı anlatıyorum. Halil Eren diye bir arkadaşım var. O erkek. Yani çok garip, çok garip, çok. Halil Eren çok erkek, çok garip. Evet. Bir tane yanında sarışın bir kız var, cadılar. Geri zekalıya benziyor zaten. Ama etek giymiş.
Sen sana gerizekalı.
Lan.
Sen bana diyordun. Ne lan? Neyse.
Sen
Arkadaşlar ben şunları biraz satıp geleceğim. Gökçe sen de gel.
Gel. Bir dakika. Şimdi ilk ben videoyu anlatalım bitirelim gel. Şimdi bak şimdi bizim ev böyle.
Arkadaşlar.
Bir şey söyle.
Bu vlog oldu.
Bir dakika, sen bu evi beğendin mi?
O mük mük.
Beğendi, evet beğendi. Şimdi görüşürüz aralarım. Kanal videonun daha sonuna geldik.
Evet çünkü yorulduk.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Ben 50 abone yapalım.
Evet.
Laura, ay,
Sonra 100.000 abone olmaya çalışalım.
Soya da şey.
Sonra bize plaket gelsin.
Soya da kaç abone olsun biliyor musunuz? Soya da 20 abone olsun. Hadi görüşürüz aralarım.